Hakime gidelim.
Haline girecekler çünkü. Evet. Bakın.
yirmi.
Ben yağcı oluyor yani. Abi girme abi çok.
yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Gazze'de başlayan İsla-, insanlık dramı ile ilgili Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan riyasetinde hükümetimizin tüm birimleriyle tam bir eşgüdüm içerisinde Gazze'li kardeşlerimizin yanında olmaya, acılarını dindirmeye çalıştık. Bu çabamızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Sürecin ilk gününden itibaren Dünya Sağlık Teşkilatı'nın üst düzey yöneticileri, Mısır, İsrail ve Ürdün Sağlık Bakanları ile birçok kez görüşme gerçekleştirdik. yirmi iki Ekim iki bin yirmi üç tarihinde bakanlığımdan yirmi kişilik bir ekibi Mısır ve Gazze tarafında fizibilite çalışmaları yapmak üzere ivedilikle bölgeye gönderdik. Tüm bunlarla birlikte devletimiz on kargo uçağı ile bir gemiyle birlikte işlerinde tam donanımlı sekiz Sahra Hastanesi, yirmi ambulans, hayati öneme sahip ventilatörler, küvezler ve jeneratörlerin olduğu ve aynı zamanda ilaç, tıbbi malzeme ve cihazların da bulunduğu altı yüz altmış altı tonluk yardımı Gazze'li kardeşlerimizin ihtiyacında kullanılmak üzere Mısır'a ulaştırdık. Bu süreçte geçtiğimiz hafta hem İsrail hem de Mısır Sağlık Bakanı ile görüştüm. İsrail saldırıları sonucu Gazze Türk Dostluk Hastanesi kullanılamaz hale geldiği için tedavi imkanından tümüyle yoksun kalan kanser hastaları başta olmak üzere hastaların ülkemize getirilmesine yönelik olarak teknik heyetlerden oluşan sağlık koordinasyon ekibi oluşturduk. on dört Kasım'da Mısır Sağlık Bakanı ile yeni bir video konferans gör- görüşmesi gerçekleştirdik. Bu süreçte daha önce oluşturduğumuz sağlık koordinasyon ekibinin yoğun çalışmaları sonucunda Gazze'de bulunan kanser hastalarını Refah sınır kapısı üzerinden Mısır'a geçmesi konusunda mutabık kaldık. Günün erken saatlerinde Türkiye'den hareket ederek önce başkent Kahire'de değerli meslektaşım Sayın Gaffar ile ikili bir görüşme gerçekleştirdim.
ve Gazze'li hastaların tedavi gördüğü, birisi çocuk hastanesi olmak üzere iki farklı hastaneyi ziyaret ettik. Öğleden sonra ise Refah sınır kapısına yakın bölgede bulunan El Ariş kentindeki hastaneyi ziyaret ederek Gazze'li kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerinde bulunduk. Uluslararası sağlık diplomasi ve sahada yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda yirmi yedi hasta ile on üç refakatçinin Cumhurbaşkanlığımıza ve Milli Savunma Bakanlığımıza ait uçaklarla Türkiye'ye getirilmesiyle önüm, önemli bir adım attığımıza inanıyoruz. Altını önemle çizmek istediğim konu şudur. Mısır'ın gemiyle yardım göndermesine izin verdiği ve aynı zamanda Refah sınır kapısı üzerinden hasta transferine izin verdiği ilk ülke Türkiye'dir. Değerli basın mensupları, Gazze'li kardeşlerimizin yaralarını sarmak üzere yürüttüğümüz çalışmalar hem diplomatik olarak hem de sahada artarak devam edecektir. Misafirimiz olarak ülkemizde bulunan kardeşlerimizin tedavilerinde, tedavilerine Ankara'da şehir hastanemizde devam edilecektir. Tüm bu gelişmelerle birlikte Gazze'de Refah sınır kapısına yakın olan bölgede ilgili iç ve dış paydaşlarımızca uygun görülen noktalarda ve aynı zamanda Mısır tarafında Sahra hastanelerinin kurulması ve bu hastanelerde Mısırlı dostlarımızla ortak hizmet verilmesi konusunda da önemli mesafe kat ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği üzere Türkiye her zaman mazlumların yanında olmaya, adaletin, hakkın ve hukukun sesi olmaya, dost ve kardeşlerini iyi ve kötü günde yalnız bırakmamaya devam edecektir. Gecenin bu geç saatinde, bu önemli günde bizlere eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, e, Gazze'de kurulması planlanan, Gazze ve Mısır'da kurulması planlanan Sahra hastaneleri ile ilgili son durum nedir? Çalışmalar ne durumda?
Bildiğiniz gibi biz gemiyle birlikte ağır iklim şartlarında hizmet verebilecek hastane olmak üzere toplam sekiz Sahra Hastanesi gönderdik. Özellikle bu Sahra hastanelerini er, erken dönemde Gazze'de uygun yerlere kurmak istiyoruz. Bununla ilgili demin de bahsettiğim üçlü koordinasyon ekibi yer tespiti dahil olmak üzere çalışmalarını yürütmekte ve erken dönemde umarım Gazze'de Refah Kapısı'na yakın bölgede Sahra Hastanesi'ni kurmada başarılı olabiliriz diye düşünüyorum.
Efendim kaç ekip var şu anda? Doktor, hekim olarak kaç ekip orada?
Şimdi bizim biliyorsunuz yirmi kişilik ekibi göndermiştik. Özellikle e, şey Zübeyir ve El Ariş Hastanesi'nde Mısırlı meslektaşlarımızla birlikte ilk etapta hastaları değerlendirmek üzere Türkiye'den ekip gönderiyoruz. Bununla ilgili ihtiyaç olan branşlarda başta plastik cerrahi olmak üzere bir ekip çalışılıyor. Önümüzdeki günlerde bu ekibe ihtiyaç olan doktor arkadaşlarımız da takviye edilecek.
Hastalarla ilgili biraz detaylı bilgi rica edecektim.
Sayın Bakan.
yirmi yedi hasta olduğunu söylediniz. Kaçı çocuk, kaçı kadın ve hepsi tamamı kanser hastası mı? Bununla ilgili biraz detay verirsiniz.
Gelen hastaların, gelen hastaların hepsi kanser hastası. Özellikle bizim Filistin Türkiye Dostluk Hastanesi'nde ağırlıklı takibi yapılan hastalar da var. Sadece bir hasta kan hastalıkları ama o hastamız da kemik iliği yapılmak üzere getirilen on beş yaşında bir e, kardeşimiz. E, diğer bütün hastaların hepsi kanser hastası.
Efendim yeni tahliyeler olacak mı? Olacaksa eğer yine kanser hastaları mı öncelikli olacak ve tarih belli mi?
Şu an önümüzdeki günlerde bahsettiğim üçlü koordinasyon ekibi çalışmalarını hızla devam ettiriyor. Devamında özellikle başta kanserli hastalar ve çocuk hastalar olmak üzere Türkiye'ye getirmek üzere çalışmayı kararlılıkla sürdürüyoruz. Önümüzdeki günlerde de gelmesini umuyoruz. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor.
Efendim, özellikle abluka altındaki Şifa Hastanesi'nde küvezde, abluka altındaki Şifa Hastanesi'ndeki küvezde bebekler vardı.
Biz bu talebimizi de ilettik.
Onları
Özellikle transport küvezlerle prematüre bebekleri, solunum sıkıntısı olan erken doğan bebekleri getirmek istediğimizi, bununla ilgili her türlü e, talebi karşılayabileceğimizi, teknik anlamda da yoğun bakım şartlarında gerektiğinde bu bebekleri rahatlıkla getirebileceğimizi ifade ettik. Bununla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, İsrail Sağlık Bakanlığı ile bir görüşmeniz olmuştu. Devam edecek mi görüşme?
İsrail Sağlık Bakanı ve Mısır Sağlık Bakanı ile yakın işbirliği içindeyiz.
Zaten oluşturulan üçlü koordinasyon ekibi Mısır, Türkiye ve İsrail'den oluşuyor. Dolayısıyla iletişimimiz devam ediyor.
Efendim, Mısır üzerinden farklı ülkelere de hasta gönderildi mi?
Teşekkür ediyorum. Mısır üzerinden bugüne kadar başka bir ülkeye tedavi edilmek üzere herhangi bir hasta gö- gönderildiği olmadı. İlk defa bugün Refah sınır kapısından geçirilerek direkt Türkiye'ye getirilen bu hastalar. Onun dışında Mısır'dan dışarıya herhangi bir ülkeye tedavi amaçlı Gazze'den bir hasta gönderilmesi olmadı. İlk defa bugün oldu. Teşekkür ediyorum.